Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte crafting çekiyoruz. Ben nereye bakıyorum ya?
Sen neredesin ki?
Durun arkadaşlar. Tablet çevireceğim. Heh, tamamdır.
Arkadaşlar ben de varım.
Bade senin dünyan çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Tamam, bir dakika. Bir daha deneyelim. Hemen.
Evet, çıktı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dağ evi yapacağız. Şimdi dağ, karlı dağı açtık. Karlı dağın üstüne çam kalastan böyle güzel bir ev yapacağız. Şimdi ben arkadaşlar facecam'i kapatıyorum.
Ya benim kostümüm niye böyle?
Bade neredesin?
Sen bende gözükmüyorsun, o yüzden bir çıkıp giriyorum.
He, buradasın, buradasın.
Ama karakterimi değiştirmem lazım. İki dakika. Hemen iki dakika. İzin ver bana.
Ama Bade her, her küçük şeylerden de çıkıyorsun.
Tamam tamam. Şuradan bir şey yapayım. Girdim.
Hala çıkmıyor. Heh, çıktı. Evet, geldik. Dur bekle Bade beni. Reklam var bende.
Ben de de Brawl Stars reklamı çıktı.
Bak fark ettin mi Bade? Sana reklam çıktığında bana reklam çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi bence en uygun yer e, şu tepeli e, gel bir.
Ne?
Şu kayalık.
Neredesin? Aras?
Sen neredesin? Heh, oradasın. Bak bence şurayı şuraya yapalım.
Buraya mı?
Evet, orayı bir düzleştirelim. Şimdi kar bloğu al ilk önce.
Tamam.
Evet, ha, kar bloğu.
Kar buraya çık. Ama o zaman bizim kar tabakası da almamız lazım.
Kar tabakası al.
Eşit olmuyor. Tamam. Sen karları koy, ben de kar tabakası koyayım, olur mu?
Ben şu an kar tabakası... O zaman sen kar koy, ben kar tabakası koyayım.
Tamam.
Koy koy koy. Ben bir tık sesini açayım.
Rahatlatıcı oluyor.
Evet ya, karı yerleştirmek.
Bence bundan sonrası yeterli olur diye düşünüyorum.
Bence de.
Evet.
Tamam, kar tabakasını koy. Ya da ben koyayım biraz.
Koydum. Bade. Tamamdır. Şimdi şunları da bir kıralım.
Tamam. Bununla işimiz bitti mi şimdi? Aa, altta kömür çıktı. Kar tabakası koyuyorum buralara. Gözükmesin. Of yapılmıyor. Birazdan.
Evet, karları kırdık arkadaşlar.
Tamam, ben şuraya kar tabakası koyayım.
Evet, evimizin alanı böyle arkadaşlar.
Böyle bir şey oldu.
Şimdi çam kalas alalım.
Çam.
Yok, koyu meşe, koyu meşe.
Koyma şey, tamam.
Çam kapı. Ya dur dur, koyu meşe kapı. Şimdi camlarımız ince cam olacak. Cam levha yani. Çatı, çatı merdivenden olacak. Düz olmayacak.
Çatıyı ben yapabilir miyim?
Çatıyı sen yap.
Çatı içinde bence çam merdivenler kullanalım.
Aha, sen al.
Ya da kırık taş kullanalım mı? Güzel olur. Güzel olur.
Ama yani biraz ım, daha uyumlu olur kalas.
Bence kırık taş daha uygun.
Dur bir deneyeyim. Buraya şunu koydum. Çok uyumlu ya da koy ya.
Tamam, ben kırık taş merdivenleri kullanacağım.
Şimdi ben buraya
Bak şöyle yapalım. Sen evin temelini yap. Ben de çatıyı ve camları koyayım. Olur mu?
hı hı, ben evin temelini yapıyorum şu an.
Kapıyı da mı ben koyayım?
Yok, kapıyı ben koyarım.
Tamam, ben evin dış dekorlarıyla da ilgileneceğim. Şuradan hemen çiçeklerimizi de.
Evin altına arkadaşlar ben bir depo da yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben camlarımızın temelini atıyorum.
Evet, camlarımızı da yapmış bulunmaktayız arkadaşlar.
Tamam.
Şuraya da bir cam koyalım. Ha, oraya öyle koyacağız. Tamam.
Bekle dur. Kapıyı içe doğru koyalım daha güzel olur. Şöyle yapalım. Tamam. Şuraya da merdiven.
Evet, kuzenim şu an tasarımını deniyor. Evet, şimdi ben içeriye girdim.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Evin zeminini yapıyoruz. Evet, zeminimiz bitti. Şimdi şuraya ben depoyu yapacağım. En son evin zaten ee, şey içini yapacağız.
Tamamdır. Şimdi ben çatı yapacağım.
Oyundan ayrıldı yazdı mı?
Evet.
Hı. Oyundan yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Çünkü yine o pislik reklamlar yüzünden.
Reklam yüzünden.
Evet şimdi ben çatıya başlayayım mı? İki katlı mı olsun?
Çatıya başla bence.
Tamam.
İki katlı yani pek yakışmaz.
Tamam o zaman çatıya başlayalım.
Zaten çatı katı da yapacağız. Çatımız büyük olur herhalde.
Tabii ki de.
Ben şuraya meşale ile aydınlatmam lazım. İnşaat sırasında mecbur meşale kullanacağım.
Altı ekstra bir kat mı yapıyorsun?
Hı hı.
Depo.
Depo. Çatı katına yatak odalarını yaparız. Daha gölgelik. Çatı katı daha huzurlu olur.
Benim aklıma bir şey geldi. Tam çatın, bak şöyle bir tasarım geldi benim aklıma.
Hı.
Bak şimdi. Dur ama bir yukarı çıkmam lazım.
Tamam, geliyorum.
Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Bir dakika. Şimdi tam şöyle yapalım bence.
Olur.
Bence güzel oldu.
Bence de. Evet arkadaşlar, yine sesler geliyor.
İstasyon geliyor. Öyle değil mi?
Herhalde. Ben de tam bilmiyorum.
Genellikle söylentilere göre öyle.
Ben şöyle bir çam kalas merdiven alayım arkadaşlar.
Gündüz yapmamı ister misin, kalsın mı?
Kalsın.
Evet, duvarları da yapıyoruz arkadaşlar. Evet, duvarlarımızı da yaptık. <clears throat> Şimdi sıra tavana geldi. <clears throat> Evet, bitti. Şimdi şuraya meşalelerimizi koyalım. Evet, tam. Şuraya fıçılarımızı yerleştirelim.
Ben de evin içinde tavanın yerine meşale kullanalım mı?
Olur. Evet, yaptık. Evet arkadaşlar. <clears throat> Buranın da zeminini yaptık. Evet arkadaşlar, depoyu da yapmış bulunduk.
Evet, evimiz dışarıdan böyle gözüküyor şu anda. Şu an hala inşaat sırasında görüyorsunuz. Burada camlarımız var.
Bence evin içinde de kırık taş merdiven mi kullansın?
Olur.
Ama sanki onlar çok yer kaplar. Normal merdiven kullanalım bence.
Kırık taş mı? He, tamam. Anladım.
Tamam.
Bildiğin klasik merdiven ya.
Evet. Bitti evimiz. Böyle oldu.
Şimdi sıra içe geçeceğiz.
Burayı niye açtın?
Evet, şimdi içini yapmaya başlayalım.
Oo, depoda ne?
İstiyorsan.
Aras iki oda yapmış.
Hayır, keşfettim.
Güzel.
Evet, şimdi yapabiliriz içi.
Lambalarımızı koyalım.
Sen lambaları koy, ben o sırada şömineyi yapacağım.
Üst kata çıkmak için bence önce merdiven koyayım ben. Tamam, merdivenimiz burada koyalım. Burası çok kötü olacak ama buradan çıkacağız, buradan. Evet, böyle oldu. Tamam.
Evet, şöminemiz oldu.
Şimdi
Şimdi şuraya bence bir baca iyi olur. Şu, buradan çünkü duman tütüyor.
tamam, bir baca yapalım.
Evet. Şöyle. Bade bacayı yaptım, dışarı çıkıp bakabilirsin.
Hı hı. Şimdi bakalım.
Tamam.
Bunu bence şöyle kapat. Ne denir?
Ne?
Böyle kapak gibi bir şey vardı.
Tamam.
Şu bak.
İşte tuzak kapağı.
Buraya. Tamamdır. Işıklarımızı yerleştirelim. Olur. Ben sıcak bir hava vermesi için bir dekoratif yapacağım.
Ama bari ondan sonra duman geçmiyor buradan.
Hayır, bacağı değil. Kapının yanına.
Hı. Kapının yanına derken
Bak böyle bir şey. Gel içeri.
geldim.
Böyle bir şey.
Aa, güzel oldu.
Şimdi buraya malzemelerimizi koyalım.
Ben oturma odası yapacağım.
Tamam, sen oturma odası yap. Ben de yatak odasına çıkıp çalışma masası falan filan yatakları onları koyacağım.
Hı.
Şimdi çıktım üst kata. Eşyalarımızı alalım. İkimiz de bence kırmızı yatak kullanalım.
Tamam.
Evet, yataklarımızı aldık.
Evet, şimdi şöyle masamızı yapıyoruz. Evet, böyle oldu arkadaşlar masamız.
Şöyle yapalım. Bunu şuraya.
Evet, böyle bir de kitaplık yaptık.
Bunu şuraya. Bunu şuraya.
Başka ne koysak? Bir de şuraya ben koyu meşe şalter koyacağım.
Tamamdır.
Da uyumlu olsun arkadaşlar. Eve uyumlu bir şalter kutusu koyayım. Hmm. Onun için kahverengi şalter kutusu koyacağım.
Evet, burası da böyle oldu. Şimdi bu, bu tarafı halı yapabiliriz. Evet. Kütüphaneyi, ay kitaplıkları, yeri halılandırdık. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Hmm. Buraya bence her zamanki gibi bir akvaryum yapalım. Evet, şimdi buraya camlarımızı koyalım. Buraya sadece tropik balık koyalım. Bade, bizim evin camlarından çıkan bir şelale oluştu buradan.
Efendim. Aras.
Akvaryum. Neyse, güzel durdu.
Böyle kapat.
Tamam, kapatayım. Ama nasıl kapatacağımı bilmiyorum şu an. O zaman oraları kalın camdan. Mecbur ya. Evet, şimdi akvaryumu yapabiliriz. Şöyle oldu. Şimdi tabii ki de böyle. Reklam.
Evet arkadaşlar, böyle. Tamamdır. Böyle bir akvaryumumuz oldu. Aslında dur iki dakika şuraya balıklarımızı koyalım. Evet, balıklarımız buraya kaçmasın. Şimdi kapatalım. Bu balık mecbur ölecek. Dışarı çıktı çünkü. Öldü. Bade yine örsle bir şeyler mi yapıyorsun sen?
Hayır, örs koydum bak.
He tamam. Çünkü örsle bir şeyler yapmak çok hızlı. Aa, burası gerçekten burası çok güzel oldu. Canım. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, ilk kat bitti. İkinci katta hala bir şeyler yapılıyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu evimizi de bitirdik. Bu videodan arkadaşlar bu kadar olsun. Böyle bir dağ evi oldu. Şimdi dışarıdan size gösterelim. Evet arkadaşlar, çatı katımızın camı. Burada çatımız çok güzel oldu. Şömineden tüten dumanın bacası. Burada akvaryumumuz dışarıdan gözüküyor. Böyle girişimiz. Burada gizli odamız. Buradan giriş yapılabiliyor. Burası depomuz. Şalkır kutularımız, burada oturma masamız, şöminemiz, kitaplıklarımız. Üst kata çıkalım. Burada sandıklar, fırınlar, zırhlar, örsler, kitaplıklar. Böyle arkadaşlar.
Bu kadar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Evimizi çok güzel yaptık. Size de bir ev fikri oldu arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.